Zebur yüz beşinci bölüm. RAB'be şükredin, O'na yakarın, halklara duyurun yaptıklarını, Onu ezgilerle, ilahilerle övün. Bütün harikalarını anlatın, kutsal adıyla övünün, sevinsin RAB'be yönelenler. RAB'be ve O'nun gücüne bakın, durmadan O'nun yüzünü arayın. Ey sizler, kulu İbrahim'in soyu, seçtiği Yakup oğulları, O'nun yaptığı harikaları, olağanüstü işlerini ve ağzından çıkan yargıları anımsayın. Tanrımız Rab O'dur. Yargıları bütün yeryüzünü kapsar. O antlaşmasını bin kuşak için verdiği sözü, İbrahim'le yaptığı antlaşmayı, İshak için içtiği andı sonsuza dek anımsar. Hakkınıza düşen miras olarak Kenan ülkesini size vereceğim diyerek bunu Yakup için bir kural, İsrail'le sonsuza dek geçerli bir antlaşma yaptı. O zaman bir avuç insandılar. Sayıca az ve ülkeye yabancıydılar. Bir ulustan öbürüne, bir ülkeden ötekine dolaşıp durdular. Rab onları ezdirmedi. Onlar için kralları bile payladı. Meshettiklerime dokunmayın, peygamberlerime kötülük etmeyin dedi. Ülkeye kıtlık gönderdi, bütün yiyeceklerini yok etti. Önlerinden bir adam göndermişti. Köle olarak satılan Yusuf'tu bu. Zincir vurup incittikleri ayaklarını demir halka geçirdiler boynuna. Söyledikleri gerçekleşinceye dek Rabbin sözü onu sınadı. Kral adam gönderip Yusuf'u salıverdi. Halklara egemen olan onu özgür kıldı. Onu kendi sarayının efendisi, bütün varlığının sorumlusu yaptı. Önderliğini istediği gibi eğitsin, ileri gelenlerine akıl versin diye. O zaman İsrail Mısır'a gitti. Yakup Ham ülkesine yerleşti. Rab halkını alabildiğine çoğalttı, düşmanlarından sayıca arttırdı onları. Sonunda tutumunu değiştirdi. Düşmanlarının halkından tiksindiler. Kullarına kurnazca davrandılar. Kulu Musa'yı, seçtiği Harun'u gönderdi aralarına. Onlar gösterdiler Rabbin belirtilerini. Ham ülkesinde şaşılası işlerini. Karanlık gönderip ülkeyi karanlığa bürüdü Rab. Çünkü Mısırlılar onun sözlerine karşı gelmişti. Kana çevirdi sularını, öldürdü balıklarını. Ülkede kurbağalar kaynaştı. Krallarının odalarına kadar. Rab buyurunca sinek sürüleri, sivrisinekler üşüştü ülkenin her yanına. Dolu yağdırdı yağmur yerine şimşekler çaktırdı ülkelerinde. Bağlarını, incir ağaçlarını vurdu, parçaladı ülkenin ağaçlarını. O buyurunca çekirgeler, sayısız kurtçuklar kaynadı. Ülkenin bütün bitkilerini yediler. Toprağın ürününü yiyip bitirdiler.
Rab ülkede ilk doğanların hepsini, ilk çocuklarını öldürdü. İsrailleri ülkeden altın ve gümüşle çıkardı, oymaklarından tek kişi bile tökezlemedi. Onlar gidince Mısır sevindi. Çünkü İsrail korkusu çökmüştü Mısır'ın üzerine. Rab bulutu bir örtü gibi yaydı üzerlerine. Gece ateş verdi, yollarını aydınlatsın diye. İstediler, bıldırcın gönderdi. Göksel ekmekle doyurdu karınlarını. Kayayı yardı, sular fışkırdı. Çorak topraklarda bir ırmak gibi aktı. Çünkü kutsal sözünü, kulu İbrahim'e verdiği sözü anımsadı. Halkını sevinç içinde, seçtiklerini sevinç çığlıklarıyla ülkeden çıkardı. Ulusların topraklarını verdi onlara. Halkların emeğini miras aldılar. Kurallarını yerine getirsinler, yasalarına uysunlar diye Rab'be övgüler sunun.